Merhabalar arkadaşlarım, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Ben psikolog İlkim Öz. Siz bana hoş geldiniz, ben de size hoş geldim. Evet, hayatınızda umarım çoğu şey yolunda gidiyordur ve en önemlisi huzur, neşe, mutluluk hayatınızda daimdir diyorum ve bugünkü konumuza başlıyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine narsistlerle ilgili ancak biraz daha e, farklı bir konuya bakacağız bugün. Çünkü sizin bu konuda e, çok fazla sorunuz var ve o yüzden de ben bu konuya şöyle bir değinmek istedim kısaca. Arkadaşlar konumuz şu: narsist kişilik bozukluğu olan insanların cinselliği nasıldır? Cinsel hayatları nasıldır? Partnerlerine nasıl bu konuda davranırlar? Buna bakacağız. Çünkü bununla ilgili sorularınız var dediğim gibi. Şöyle diyorsunuz: hocam, e, narsist kişilik bozukluğu tanısı eşime kondu. E, her konuda son derece ilgisiz. İşte sizin videolarda anlattığınız, videolarınızda anlattığınız çoğu şeyi yaşıyorum. İşte hakaret, fiziksel şiddet, duygusal istismar, manipülasyon hepsi var. Fakat cinsel hayatımız çok aktif. İşte bir yıldır, iki yıldır evliyiz. E, gayet aktif. E, böyle hiçbir şey hissetmeyen, e, narsist kişilik bozukluğu olan insanın cinsel hayatı nasıl böyle oluyor diyorsunuz. Bu bir, değinmek istediğim konulardan biri bu. İkincisi de işte ilk e, ilişkimizin başlarında cinsel hayatımız e, çok hareketliydi, çok aktifti. E, ancak bir süre sonra bir sönme oldu, bana son derece ilgisiz diye gelen sorular da var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada gizli narsistle klasik narsistin cinselliğe karşı davranışları farklıdır. Önce gizli narsisti söyleyeyim. Şimdi gizli narsistler, evet, e, klasik narsistlere göre içe kapanık kişiliklerdir. E, çok fazla e, dışa dönük değillerdir. İşte klasik narsistler gibi. Bununla ilgili videom var. Bırakayım, izleyin siz. Şimdi buralarını geçiyorum. Gizli narsistin özelliklerini. Ancak değinmek istediğim şu var. Şimdi gizli narsistlerle ilgili yapılan çalışmalarda bu kişilik bozukluğu olan insanların annelerinden kopamadıkları gibi sonuçlar var elimizde. Dolayısıyla da eşlerini ya da partnerlerini bir süre sonra anneleri gibi gördükleri için annelerinden alamadıkları sevgiyi ve karşı annenin onun ona Annelerinden alamadıkları sevgiyi ve karşılanmayan ihtiyaçlarını tamamen eşinden beklediği için bir süre sonra gizli narsist kişilik bozukluğu olan insanlar, e, eşlerini, erkeklerden bahsediyorum, anneleri gibi görürler. Aynı durum kadın gizli narsistler için de geçerlidir arkadaşlar. Onlar da eşlerini babaları gibi görürler. Dolayısıyla da gizli narsistlerle, e, evlilikte bir süre sonra bu aseksüel bir evliliğe dönüşür. Yani, e, seksin olmadığı bir evliliktir. Gizli narsist her türlü ihtiyacını eşinden karşılar fakat onu ebeveyninin yerine koyduğu için alt beyninde, bilinçaltında onunla bir cinsel hayatı olmaz. Bu evliliklere de bizler aseksüel evlilikler diyoruz, literatürde böyle geçiyor. Geliyorum klasik narsistlere arkadaşlar. Narsist kişilik bozukluğu olan insanlar, e, cinsel performansa çok önem verirler. Onlar için biliyorsunuz, e, güç çok önemli, başarı çok çok önemli. O yüzden de cinsel performans da çok önemli. Hatta cinselliğin içeriğinin nasıl olduğu değil de işte kaç kere olduğu, e, ne kadar sıklıkla olduğu, işte bir gecede işte üç kere, beş kere, on kere. E, bunlarla, e, kendi hemcinslerine hava atarlar. E, bu şekilde görürler ve tabii şöyle bir şey de var arkadaşlar. Burada, e, narsist kişilik bozukluğu olan özellikle erkeklerin, e, bir takım cinsel sorunları olduğu da çalışmalar, araştırmalar sonucunda ortaya konulmuş. Bunları da, e, incelerseniz görürsünüz zaten. E, pek çok cinsel sorunları da oluyor ve bunları örtmek için de cinselliğe karşı böyle bir aşırı, e, performans, e, isteği, aşırı performanslıymış gibi, aşırı istekliymiş gibi de kendisine de bir görüntü veriyor. Şimdi, e, videonun başında bir soruyla başlamıştım. E, işte, e, bana her türlü istismarı, işkenceyi, şiddeti yapıyor ama cinselliğe gelince orada hani çok istekli, hani beni sevmiyordu diye sorular var. Arkadaşlar burada da yine sevgi yok. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Narsist kişilik bozukluğu olan insanların cinsellikleri tamamen karşı tarafı, partnerini, e, kendi hükmü altına almak için, orada da kontrol etmek için vardır aslında. Yani sizi partneriniz ya da eşiniz ne kadar cinsellikte, sekste kontrol edebiliyorsa kendisini o kadar güçlü zannedecektir.
Zanneder. O kadar güçlü zanneder. O yüzden de orada da hükmeder. Ve aslına bakarsanız karşı tarafın doyuma ulaşması, orgazma ulaşması narsist için, kişilik bozukluğu olan narsist için çok önemlidir. Bunu sizi düşündüğü için önemsemez. Bunu yine kendisini düşündüğü için önemser arkadaşlar. Yani karşı tarafın, partnerinin ya da eşinin mutluluğu, cinsellikteki doyumu onun başarısını kanıtladığı için vardır. Ve burada eğer ki cinsel partnerinin, e, numara yaptığını, rol yaptığını eğer ki anlarsa narsist kişilik bozukluğu olan insanlar büyük bir narsistik kırılma yaşarlar, küserler, e, ve hatta ki eğer evliyse bu narsist evliliğinden cinselliği çıkarır. Eşiyle, e, bir daha cinsel beraberlikte bulunmaz. Onu cezalandırır. Zaten hani işte ikinci, üçüncü partnerleri de olduğu için cinselliğini oradan yaşar arkadaşlar. Yine, e, enteresan ve önemli bir bilgiyi paylaşacağım sizlerle şimdi. Narsistler arkadaşlar, dediğim gibi cinselliğe çok düşkün görünürler. E, tabii cinsellik bir içgüdü, e, bir dürtüsellik, bir güdüsellik. E, o yüzden de böyle akıllarına ne zaman gelirse değişik değişik yerlerde, değişik şekillerde, değişik fantazilerle, e, karşı tarafla sizinle cinselliklerini yaşarlar arkadaşlar. Siz de işte aa, ne kadar düşkün dersiniz. Yani, e, dürtüsel oldukları için aynı zamanda da, e, bir narsist kişilik bozukluğu olan insan için kadın olsun, erkek olsun seksin yeri, zamanı yoktur. O eğer istiyorsa o anda ona cinselliğe ulaşmalıdır arkadaşlar. Bu böyle, bu net. E, ve bu yüzden de ilişkinin başlarında, e, eşine ya da partnerine bu durum çok cazip gelir. Yani hani sadece yatak odasında değil, işte orada, burada, şurada, her yerde, e, biz cinselliğimizi yaşıyoruz. Bunu aşk zannedersiniz siz. Hani bana o kadar aşık ki işte şurada da burada da her yerde benimle olmak istiyor. Aslında bilim insanlarının bu konuda narsistik kişilik bozukluğu olan insanlarla çalışan bilim insanlarının söylediği bir şey var. Aslında narsist burada partneriyle seks yaparken aslında onu yok etmek istiyordur. Çünkü narsist kişilik bozukluğu olan insanlar e, karşı cinsten, eğer bu bir erkekse kadınlardan nefret ediyordur. Onları ikinci sınıf vatandaşı olarak görüyordur. E, onları kendisinin bir hizmetlisi olarak görüyordur ve cinsellik sırasında da o nefretini aslında yok etmeye dönüştürüyordur. Yine kadın narsist kişilik bozukluğu olan insanlar için de aynı şekilde yine kocasını ya da partnerini aslında cinsellik sırasında yok etmeye çalışıyordur. Bu yüzden de işin içine cinsellikte, sekste, e, sadi-, sadizm girebilir. E, ondan sonra değişik değişik fantaziler girebilir. E, beraber tan-, birlikte tanıdıkları, tanışık oldukları, e, arkadaşlarıyla fantaziler yatak odasına, cinselliğin içine girer. Hatta bazen de narsist, e, güya eşini çok kıskanır ya, ah beni çok kıskanıyor, beni çok kıskanıyor, e, deniyor ya, hani işte kocam, partnerim, sevgilim, karım beni çok kıskanıyor. İşte o çok kıskanan, e, eş ya da sevgili günün birinde size, e, başka insanlarla birlikte seks ya-, yapmayı, seks yaşamayı teklif eder arkadaşlar. Evet, maalesef, e, başkalarıyla, işte tanıdıklarıyla, a-, arkadaşlarıyla birlikte, e, seks yapmayı teklif eder. Bunu da işte sizi o kadar çok seviyordur ki, e, sizi aldatmıyordur. E, bu, e, seksi sizinle birlikte hep beraber diğer insanlarla yaşamak istiyordur ve, e, narsist kişilik bozukluğu olan insanların çoğu eşlerini ve partnerlerini de bunu istediğini düşünürler. Hatta çoğu narsist de eşinin ya da partnerinin de böyle bir şey istediğini düşünür. Yani, e, beraber, başkalarıyla beraber, başkalarıyla birlikte seks yapmak istediğini düşünür. Bazısı bunun için, e, eşini cezalandırır. Yani karşı tarafın hiç öyle bir düşüncesi olmadığı halde, e, vay sen nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun, ben hissettim, böyle istiyorsun gibi. Yani hem, e, onu manipüle eder, cinsellikle ilgili, cinsellik sırasında seks yaşarken fantazilerinde işte keşke o da bizimle şu, bu, şu an yanımızda olsaydı, keşke bu da yanımızda olsaydı, işte iki kişi olsaydık, üç kişi, beş kişi yaşasaydık işte bu güzelliği falan gibi hem karşı tarafı manipüle eder, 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 onu o noktaya getirir ve ondan sonra da eşi ya da partnerini bunu istemekle suçlar arkadaşlar.
Yani bakın yine hani onların, e, ilişkilerinde olduğu gibi cinsel hayatlarında da nasıl dengesizlikler var, nasıl tutarsızlıklar var, karşı tarafın zihnini, aklını, beynini nasıl karıştırmalar var. Ee, ağır, e, travmalar yaşayan, narsist kişilik bozukluğu, e, olan eşlerinden dolayı ağır travmalar yaşayan insanlarla çalışıyorum. Bunların çoğu kadın arkadaşlar. Erkekler de var tabii. Ancak bu, ııı, ağır travmaya uğrayan insanların, e, çoğunun travmalarının çoğu da bu seksle ilgili arkadaşlar. Fantazilerle ilgili. Önce fantazi olarak başlayıp daha sonra, e, bunların gerçeğe dönüştürülmesi, e, işte, e, internetten birilerinin bulunması ya da işte yakın çevreden arkadaşlarla, e, birileriyle bunların yaşanması. Bu da tabii ki bu ağır kişilik bozukluğu olan insanlarla evli kadınlarımızın ne kadar büyük travmalar yaşadıklarını aslında, e, bize gösteriyor. Çok acı arkadaşlar, çok çok acı. O yüzden de şimdi beni, e, burada videonun karşısında dinleyen kadınlarımız, e, biliyorum ki çoğunuzun eşleri böyle size tekliflerde bulundu ya da bulunuyor. E, sakın ola böyle bir şeye girmeyin. Çünkü, e, sizi o kadar köleleştiriyor ki, e, artık bu noktada da siz, e, onun manipülasyonlarına geliyorsunuz. Yani beni çok sevdiği için böyle bir şey yapıyor diyorsunuz. Beni çok seviyor, beni çok arzuluyor, beni çok, e, istiyor ve, e, bizim, e, cinsel hayatımızın çok renkli olması için böyle bir teklifte bulundu. Ben de kabul ettim diyorsunuz. Sonra tabii iş işten geçiyor. Bunun ne kadar, e, büyük bir problem olduğunu anlıyorsunuz tabii ki. E, ama ve sizde ne kadar ağır travmalar yarattığını görüyorsunuz. Ve bunların tedavisi, bunların terapileri çok, çok uzun yıllar, neredeyse bir ömür sürüyor arkadaşlar. İşte o yüzden lütfen kabul etmeyin. Lütfen, bu böyle minik minik başlar. İşte bir üçüncü kişi olsa hayatımızda gibi bunlarla başlar cinsel hayatımızda. Ee, ondan sonra bunun devamı gelir. İkinci, üçüncü bir kadın olsun, işte hadi yanına bir de erkek ekleyelim, hadi dördüncüsü de olsun, hadi altı kişi olalım, hadi on kişi olalım. Yani hani burada eee, anlatamayacağım, eee, durumlar söz konusu. Bunları kendinize asla ve asla yapmayın, yaptırmayın. Uzaklaşın. Çoluğum var, çocuğum var. Arkadaşlar artık çoluğunuz çocuğunuz var da yani sizi bu insan yok ediyor. Bakın ruhunuzu yok etti. Eee, bedensel olarak psikosomatik rahatsızlıklar sizde başladı. İşte bayılmalar, baş ağrıları, kas ağrıları, kusmalar, mide bulantıları falan bir sürü bir şey. E, bir de, e, sizin bütün bedeninizi hem ruhunuzu, çünkü sonuçta cinsellik aynı zamanda bizim beynimizde ve ruhumuzda olan bir şeydir. Ruhunuzu, bedeninizi, beyninizi yok ediyor. Arkadaşlar şimdi bir de videonun başındaki, e, diğer soruya geleyim. İşte önceden, e, cinsel hayatımız, seks hayatımız son derece işte renkliydi, e, son derece aktifti ama yavaş yavaş söndü. E, böyle olur arkadaşlar. Narsist kişilik bozukluğu olan insanlar önce partnerlerine ya da eşlerine, e, cinsellikte aynı love bombing'de yaptıkları gibi çok uçlarda şeyler yaşatırlar. Uçlarda zevkler ve keyifler yaşatırlar. Sonrasında o performansları kalmaz. Yavaş yavaş o biter. Hele bir başka insan da varsa, e, ikinci, üçüncü partnerleri de varsa artık siz sadece, e, onun ihtiyaçlarını karşılamak için onun hayatında olan bir insansınızdır. Sizi aynı hani gizli narsistin yaptığı gibi sizi o kısma devreder. Zaten ezdikçe ezer, ezdikçe ezer. Zaten cinsellikteki, e, bütün yaklaşımı da sizi iyice ezip ele geçirmektir. Buna ikna olduktan sonra da, e, aseksüel bir evliliğe dönüşür. Bunun sebebi narsistin, e, bu konuda cinsellikle ilgili sizi ele geçirmesidir. Daha ağır narsist kişilik bozukluklarında da dediğim gibi hayatım işte, e, cinsel hayatımız çok monotonlaştı. Gel biz bu fantazilerimizi hayata geçirelim. Böylelikle de, e, evliliğimiz canlı bir şekilde, e, aşk dolu, tutku dolu devam etsin derler. Yine manipüle ederler, yine sizi kandırırlar, e, yine sizi ele geçirme plan ve programlarında maalesef ki başarılı olurlar arkadaşlar. Maalesef ki başarılı olurlar. E, bu yüzden de Benim, e, bu videoları sizlerle paylaşma sebebim, videolardaki bu bilgileri daha doğrusu, e, gözünüzü açmanız, zihninizi açmanız, biliyorsunuz hep söylüyorum. Ama bu iş, e, bu cinsellik kısmına gelince de burada da aslında cinsel şiddet var. Bazı narsist kişilik bozukluğunda, e, sizi o kadar çok, e, kendi malı gibi görüyordur ki karşı tarafı, mesela tecavüzler var evliliklerde. Karısına tecavüz ediyor adam. Yani sen benimsin diyor, sen bir şey istemişsin, istememişsin önemli değil diyor. Şimdi bunlardan kurtulması çok zor. O yüzden de benim önerim size her zaman diyorum, önce bir terapistiniz olmalı. Eğer narsist kişilik bozukluğu olan biriyle evliyseniz arkadaşlar mutlaka bir terapistinizin olması şart. Bütün bunları anlatacaksınız. Evet, kolay değil. Benim danışanlarım bazen bir yılın sonunda bunları anlatıyorlar. Ha, ben biliyorum. Ben biliyorum onun neler yaşadığını. Ee, ama onun anlatması ne kadar zor. Benim bildiğimi o da tahmin ediyor. Ama bunları anlatmak, insanın bu kadar özelini paylaşması, kendisine, bedenine hem fiziksel şiddet hem cinsel şiddetin yapıldığını anlatması, paylaşması, psikolog da olsa, terapist de olsa çok zor arkadaşlar. O sebepten de daha yolun başındayken eğer ki partneriniz, yani daha evli değilsiniz, eğer ki partneriniz size fantazilerden bahsediyorsa, sizi işte orada burada asansörde, işte köşede, sokakta, şurada burada sizi cinselliğe, e, davet ediyorsa, zorluyorsa, e, sizi cinsel anlamda manipüle ettiğini düşünüyorsanız kesin bitirin. Arkanıza bile bakmadan gidin. Arkanıza bile bakmadan gidin. Bunu yapın. Sonra evlendikten sonra işte çoluk çocuk oluyor ve olaylar bambaşka yerlere gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü <clears throat> videomuzun konusu da buydu. Minik minik bunları paylaşmak istedim sizlerle. Çünkü bu narsist kişilik bozukluğu olan insanların bir de bu tarafları var. Hiç kimsenin, çoğu kimsenin bilmediği, üzerini kapattığı bu tarafları var. Dediğim gibi başındaysanız ilişkinin bitirin. Partneriniz sizden uçlarda şeyler istiyorsa, sizin bugüne kadar yapmadığınız, yaşamadığınız şeyleri istiyorsa, aniden günde işte iki kere, üç kere, beş kere, on kere cinsellik yaşamak istiyorsa arkadaşlar bırakın. Ha siz bir erkekseniz tabii böyle bir kadın sizin, eee, için çok cazip gelecektir. Ancak bunun arkasından aldatmaların vesairelerin ve seksin de bir anda biteceğini de bilin arkadaşlar. Evet, böyle hızlı hızla yükselecektir. Love bombing gibi hızla da bitecektir ve hiç olmayacaktır. O yüzden tekrar ediyorum, ilişkinin başındaysanız ve bunlar varsa ilişkiyi bitiriyorsunuz, arkanıza bile bakmadan gidiyorsunuz ve hemen bir terapistin kapısını çalıyorsunuz. Neden? Bu beni buldu ya da ben onu çektim diye. Ee, ikincisi, eğer evliyseniz de mutlaka terapiye başlıyorsunuz ve bu kişilik bozukluğunun, bu ağır kişilik bozukluğunun sizi daha fazla yok etmesine izin vermemek adına tedaviye başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki e, hocam o hasta, onda ağır kişilik bozukluğu var, ben niye tedavi oluyorum? Onlar gelmiyorlar. Bunu hep söylüyorum size. Bize narsistin istismarına uğrayan insanlar gelirler. Narsist kişilik bozukluğu olan ağır vakalar bize gelmiyor arkadaşlar. Çünkü onlara göre her şey çok iyi. Onlar çok haklı. O yüzden de siz o kısmını düşünmeyin. Bir an önce tedavinize başlayın, danışmanlık alın, yol alın, hayatta yol alın. Sizi bitirmesine izin vermeyin diyorum ve videomuzu kapatıyorum. Evet, bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.